Bir siyasete yansımaları var. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu yeşil ceket giymekle yeşil alancı olunmaz demiş.
Atatürk Havalimanı'nı takır tukur yıkarak Atatürk Havalimanı'na park yapıyorum diye ortaya çıkarak yeşil ceket giymeyle yeşil alancı olunmaz.
Atatürk Havalimanı'nda pist kırma çalışması devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da müteahhitlerle buluşmasında devam eden o yıkıma bir kez daha tepki gösterdi. Yeşil ceket giymekle yeşil alancı olunmaz dedi.
Akşamdan sabaha burada değil şurada havalimanı yapalım. Bu havalimanını şunu yapalım. Bu bir odada bir avuç insanın karar verdiği mekanizmalar, ben kusura bakmayın, ben buna vatandaş olarak tahammül edemem. İlk seçimde onu gönderirim.
Atatürk Havalimanı arazisinde günler önce başlayan söküm çalışmaları aynı hızla devam ediyor. Şu anda pistlerin çevresinde birden fazla noktada aynı anda çalışıyor iş makineleri. Arazide aynı zamanda beton mikserleri ve hafriyat kamyonları da var artık.
Atatürk Havalimanı'nın kuzey-güney hattındaki pistinin tasfiye edilmesi, bu bölgedeki maniye planı üzerinde bir değişiklik olup olmayacağı konusunda e, bizlerde soru işareti barındırdı.
Maniya planı havalimanlarının çevresinde hava araçlarının geçişinin engellenmemesi için binaların yüksekliğine konulan sınırı belirliyor. Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası'na göre arazinin havalimanı statüsü değişirse o yükseklik sınırı da ortadan kalkabilir.
Konu sadece Atatürk Havalimanı'nın kendi alanına ilişkin bir konu değil. Bu maniye planı eğer ortadan kalkarsa bu bölgedeki imar uygulamalarında değişikliklere gidilebilir. Yani kat sayıları arttırılabilir.
Atatürk Havalimanı arazisinin durumu kendisiyle birlikte çevresinin yapısını da etkiliyor. Çünkü burada bir havalimanı olması sebebiyle çevresinde yüksek binalar yapılması mümkün değil. Ancak arazinin vasfı değiştiğinde bu bölgede de artık sadece yatay mimari değil, dikey mimarinin de önünün açılması mümkün görünüyor. Yani yeni yüksek binalar ve daha fazla betonlaşma anlamına geliyor.
Atatürk Havalimanı'nın geniş bir çapta çerçevesini etkileyebilecek bir imar e, planı değişikliğini gündeme getirebilir kaygısını e, taşıyoruz.
Yani Atatürk Havalimanı'na komşu çok sayıda mahallede kat sayısı artabilir. Bu da neredeyse bir ilçenin betona gömülmesi demek. Ekrem İmamoğlu da bir bölümüne bahçe yapılmasıyla yeşil alancı olunmayacağını söyledi, sandığı işaret etti.
Karşınıza çıkıp her konuda bana güvenin, ben bilirim diyene asla güvenmeyin. Ben bu ülkenin geleceğinde tek başına karar verme yetkisini ve haddini vermem. Onun da yeri sandık.